Yağmur geldi. Şimdi kamerayı tekrar çalıştıralım inşallah. Evet. Selamun aleyküm Mekke'den.
Aleykümselam.
Harem-i Şerif'ten. Evet. Az önce şimşek çakıyor dedik. Nihayet yağmurumuz geldi. Çantayı kapatalım Şenel abi. Çantanın üzerine şunu koyalım. İki kat yap abi onu. Yap. Yap abi, iki kat ört şunun üzerine. Elhamdülillah.
Ben işim geldi ya. Vallahi ya. Hani yok mu burada ya abi?
Dışarıda abi.
He?
Dışarıda, dışarıda, dışarıda. Ne mi söylüyorsun sen ya? Senede bir ya da iki kez yağdığı söylenen yağmur son 3 gün içerisinde ikinci kez yağdı. Elhamdülillah.
O da Şenel Yücel'in sayesinde.
<laughs> Bu adamın sayesinde, evet. Başına bir şimşek gelirse şimdi.
Tamam mı? Ben gelmeseydim buraya yağmur yağmazdı abi.
Hacılar en üst kattayız şu an. Evet, gök gürültüsü de. Tabii şu an telefon naylon torbanın içinde olduğu için damlayan yağmalar, damlaların sesi de poşete çarpıyor. O ses de tık tık size duyuyor olabilir. Evet. Şu an bir güzel ıslanıyoruz. Söz verdik çünkü yağmur yağarsa hiç kaçmayacağımıza dair. Evet, ıslanacağız yani burada inşallah.
Banyo yapıyorum abi.
Sırılsıklam, sırılsıklam olacağız. <laughs>
Gerçekten banyo yapıyorum abi. Vallahi de banyo yapıyorum abi. Banyo yapıyorum abi. Ciddi banyo yapıyorum abi ya. Şuna bak abi. Ya ben çek abi ya.
Zemzem kafa yapıyor. Evet, çok içti bugün zemzemi.
Devleti ya burada da bu adam. Banyo.
Kal orada, kal kal. Çakıyor hava. Evet, yerdeki metal taşları.
Şenel abi. Benim çantanın orada kal ya da al gel. Şu an Kabe'yi görmeye gidiyoruz. Hacıların tavafını izleyeceğiz. Bu arada yerler acayip derecede kayıyor. Düşmemeye de dikkat edelim.
Sağmadı diye.
Hava bir yandan çakıyor. Bir yandan bakalım kaydediyor muyuz? Tavaf alanı.